Merhaba arkadaşlar. Bugün bir hep birlikte kısır yapalım dedim. Tam da zamanı, yazın güzel oluyor, sebze de bol. Onun için bir su bardağı ince bulgurumu koyuyorum. Orta boy bir domates rendesi üzerine koyuyorum. Bir çay bardağı da sıcak su. Tam kaynamadı ama yani elimizi de yakabilecek kadar sıcak. Bir karıştıralım. Malzememizi hazırlayalım. Ağzını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Soğanlarımız bayağı kavruldu. Şimdi bir diş de sarımsak koyuyorum. Sarımsak da güzel oluyor, böyle arkadan arkadan geliyor. Bir dolu kaşık domates salçası koyuyorum. Bir kaşık da biber salçası koyuyorum. Şimdi bunları da biraz kavuralım. Çiğ kokusu çıksın. Kavrulma işlemi biteceğine yakın 2 kaşık zeytinyağı koyacağım. Önceden koyarsak zeytinyağı yanar diye onu sona bırakıyorum. 1, 2, görükte. Gayet güzel kıvamında oldu. Gördüğünüz gibi soğanlar kayboldu arkadaşlar. Salça da güzel kızardı. Şimdi bunu kapatalım. Sebzemizi doğrayalım. Birleştirelim. Evet, bulgurumuz demlenmiştir. Şimdi salçalı karışımımızı yağımızın içine boşaltalım. Önce bir karıştıralım. İsteyen isot da koyabilir. Ben isot koymayacağım. Şöyle baharatlarım var. Karabiber, pul biber, bir çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı toz biber, pul biberim bir tatlı kaşığı. Biraz daha acıyı sevdiğimiz için karabiber de bir çay kaşığı. Bunları da içine döküyorum. Bir daha karıştırıyorum.
Şimdi malzememizi koyacağız. Tuzumuzu koyacağız. 3-4 dal taze soğan. Burada da 3-4 dal maydanoz var. Bir dal tereotu. Bir dal da nane var. Taze nane. Bahçeden ben kopardım. Size de göstereyim. Şu kadar bir şey koydum. Bir tane. Şimdi kıvırcığımı da ekleyeyim. Kıvırcığımı da doğradım. Bir tane salatalık. Bir iki tane turşulu salatalık. İstemeyen koymayabilir turşu. Onu da koyduk. Bir iki kaşık da nar ekşisi koyalım. Bir daha koyalım. Tuzumuzu da koyalım. Sonra da biraz zeytinyağı koyalım. Koymuştuk ama o az olabilir. Zeytinyağımızı da koyacağız. Bir kaşık daha zeytinyağı koyuyorum. Zaten içine de koymuştum. Bir de böyle yarım bir limon sıkacağım. İsteyen sonradan kendi tabağına da limon ekleyebilir. Şimdi kaşığımı bırakıyorum. Azıcık elimle karıştıracağım. Böyle yoğurmuyoruz hamur gibi. Sadece parmaklarımızın ucuyla karışmasını sağlıyoruz. Rengi kadar kendi de güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Biraz sonra serviste görüşürüz. Tabaklarımız servise hazır. Limonumuzla, turşumuzla güzel bir sunum oldu. Hepinize afiyet olsun.